Word dosyasında tablo çizmek için tablo seçeneğine girip ekleden tabloyu tıklıyoruz. Satır ve sütun sayıları var. Orada istediğimiz sütun sayısını ve istediğimiz satır sayısını rakamlarla yazabiliriz. 3 sütunlu 5 satırlı bir tablo seçtik. Sabit sütun genişliğini işaretledik. Tamama bastıktan sonra primitif bir tablo önümüze çıkıyor. Sol üstteki küçük kareye dokununca tüm tablo seçilmiş oluyor. Bunun içine yazacağımız yazıları bold'u işaretlediğimiz zaman bütün yazılar bold olur. Burada yazı karakteri ve 10 punto, 12 punto olduğu rahatlıkla işaretlenebilir. Şimdi soldaki sütun taranıyor ve hücre hizalamadan yazacağımız yazıların sola dayalı olması işaretleniyor. Şimdi bu sütuna ne şekilde yazı yazarsak yazalım, hangi satıra yazacak olursak olalım, sola dayalı şekilde yazılar çıkacaktır. Şimdi satırların aralıklarını açıyoruz. Yazdığımız yazılar ortada kalsın diye. İkinci ve üçüncü sütun taranıp yine sağ kliklenip hücre hizalamadan ortada, yazının ortada kalması sağlanıyor. Buraya da yazılacak yazılar satırın ortasında kalıyor gördüğünüz gibi. Grup 1, grup 2 olsun. Sol tarafta da gireceğimiz veriler, mesela yaş verisi. Diyelim ki hastanın kalsiyum değeri. Şimdi yaşa bir rakam giriyoruz. 45.3 diye. Standart sapmayı yazabilmek için artı eksiği ekleden simgelerden işaretleyip ekliyoruz yanına. Ondan sonra da bu rakamın ortalama değerinin standart sapmasını yazıyoruz. Tümünü tablonun tarayınca demin 10 punto işaretlemiştik. 12'ye arttırabiliriz veya tekrar düşürebiliriz. Şimdi alttaki satırı taradık. Ekle diyoruz. Alta satır ekliyoruz. Bu şekilde satır eklenmiş oluyor. Şimdi üst tarafta tablonun başlığı gibi görünüyor. Grup 1, grup 2. Onun altındaki satırı tarayıp yine tabloya girip tablo böle tıklayınca bir başlık şeklinde iki satır aralığı açılıyor ve bir başlık oluşmuş oluyor. Yani tablo bölünüyor.
Şimdi üstteki satırı sol üstteki butona basarak tamamen işaretledik. Sağ klikleyerek tablo özelliklerine girdik. Kenar özelliklerinden yine işaretledik. Kenarlarını değiştireceğiz. Otomatik olan ince çizgi yerine daha kalın üst üste çizgileri seçiyoruz. Rengi de otomatikten mesela kırmızı olarak seçebiliriz. Tamama basınca gördüğünüz gibi başlık kısmı kırmızı ile işaretlenmiş oluyor. Aşağıdaki tabloyu seçiyoruz. Sağ klikleyip tablo özelliklerinden kenarlıklar ve gölgelendirme, yine tabloyu işaretledik. Her tarafını. Daha ince bir çift çizgi seçiyoruz. Burada kalınlıklar gösterilmekte. Rengi de otomatikten, otomatik renkler siyahtır, laciverte çeviriyoruz. Tamam deyince tablonun bütün kenarlarının çift çizgili mavi olduğunu görüyorsunuz.